Arkadaşlar merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Alman malı Galena üç bin Pro Plus modeli. Cihazımız sekiz programlı, dört antenli, dokuz voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor, çöpe atılan piller. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına dört taksitli P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Eee Türkçe kullanma kılavuzu, iki sene servis garantili. Hedef Dedektör kırk beş senelik firma. Yerimiz yurdumuz, değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç, Karaköy, İstanbul. Telefonlarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarım açık. Takılan bir şey olursa alo deyin, buradan da yardımcı oluruz. Arkadaşlar yeri yurdu olan şahıslardan tavs-, e, alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü malum biliyorsunuz, satana kadar abicim abicim, sattıktan sonra telefonlarınız engellenir. Ondan sonra almış olduğunuz ürün de elinizde kalmış olur. Şimdi arazi kısa test çalışmamızda altınımız burada. Gümüşümüz de burada. Bakın Galena üç bin Pro Plus modeli şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. Yani şu an çok memnunuz yani satışlarımızdan. Şimdi arazi kısa test çalışmasını altın konumuna getirdik. Cihazı stabil bir şekilde, bu şekilde tuttuğumuz zaman taramasını yapıyor. Altın neredeyse yönünü verir. Tam üzerine geldiğinde de üç yüz altmış derece döner. Bakın sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Yönünü veriyor, üzerine geldiğinde dönüyor. Gümüş konumunu alalım. Gümüşe aldık. Yine aynı şekilde stabil cihazı tutuyoruz. Taramasını yapıyor. Gümüş yönünü ver-, verdi. Üzerine geliyoruz. Üzerine geldiğinde de yine aynı şekilde sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor, dönüyor. Şimdi altında, gümüşte nasıl tepki veriyorsa diğer metallerde, boşlukta, bronzda sekiz tane programım var. Ee, bu ürünü daha önce anlatımlarda derinlik tespitini anlatmıştım. Yine anlatıyorum. Yani bir top sahası düşünün. Orta sahadasınız. Altın konumunu açtınız. Cihaz taramasını yaptı. Arka kaleye gösterdi. Dönüyorsunuz, sağ kornerden, sol kornerden tutuyorsunuz. Sizi kale ağzına kadar götürür. Tam üzerine geldiğinde üç yüz altmış derece döner. Dönerken de antenler kapalıyken derinlik iki metredir. Gömünün üzerine geldi, cihaz yavaş dönerse sağ anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor dört metre. Şayet dört metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metredir. Şayet dönmüyorsa en son boğum on metredir. Su sondaj boşluk çalışmasında da kırk metreye kadar derinlik alabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına dört taksitli e, P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu var. iki sene servis garantili. Telefonlarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Teknik servis olarak da telefonda alo deyin. Buradan da yardımcı oluruz. Hedef Dedektör kırk beş senelik firma. Yerimiz, yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy, İstanbul. İyi günler.